Beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar yayını paylaşalım.
Ne emek sarf ettik değil mi?
Evet.
Sıkıntı yok. Burası daha böyle hareketli sanki. Bayağı uca gitmiş.
Sabah erken saatte, böyle ondan önce siz uyuyordunuz, ben geldim buraya altıda.
İyi ya.
Ana baba günü. E yine atsan yere düşmüyor.
O kadar evet.
Şezlong bulamadım.
Şimdi biraz daha sakinlemiş.
Evet. Bir de akşam beşten sonra abi. Buranın olayı bu.
İnsanlar fazla güneşe maruz kalmak istemiyorlar.
Evet. Aşağıdan beğen butonuna basın. Kanalımıza üye olun. Ah, çulluk Karaca'ya oturmuş. Tüfeğim yok vurmaya.
Saçma mı bitti?
Abi.
Çok saçma ya. <laughs>
Her gün fişek atıyoruz abi. Fişek kaç para? Bu ağacın adı ne kanka?
Sol. Palmiye.
Sen de benimkine. Mesela şurada bir yazı var. Senin e, Sri Lankanca var. Sri Lankanca.
Sri Lanka var.
Sri Lank Sri Lankanca.
Evet.
Mesela bunu nasıl okuyacağız biz? Şunu nasıl okuyacağız?
Blue Arrak. <laughs>
Nasıl abi?
Blue Arrak.
Blue Arak.
Arrak. Evet. Blue, mavi.
Benimki mavi değil abi.
Yeşil mi? <laughs> Yok, mavi.
Bununla İstanbul'a gidilir mi?
Kesin. Ama güçlü motor belli yani. Makine, makine güzel.
Yürüyeceğine. Mal sıfır.
Türk bayrağı mı?
Bu ne bayrağı?
<laughs> Kırmızı. Kırmızı flama. Vay.
Çınarcık'ın gözünü seveyim be.
Çınarcık'la burayı kıyaslayamazsın ya.
Çınarcık marketi var, bakkalı var.
Bakkalı var, marketi var, çarşısı var. Her şey var.
Kıraathanesi var, okey oynuyorsun.
<laughs> Burada hiçbir şey yok abi.
Burada bir şey yok abi. Köylük yer.
Köylük.
Pişman mısın geldiğine?
Çok. Çok pişmanım, çok.
Al. Çulluk oturmuş Karaca'ya.
Şunlukta harbiden.
Gel beni vur diyor. Kumu çok güzel, kumu.
Kristal.
Kızarmaya da başladık kanka. Kızartıyor.
Hafiften yaksın bizi, bırak. Buraya uyum sağlayalım.
Bak adam tişörtünü çıkarmamış.
Kazayla denize gidiyor. <laughs> Onun altı da farklı, üstü farklı renk. <laughs> Hakikaten öyle baksana. <laughs> Allah Allah.
Allah öyle yaratmış desene.
Esmer vatandaş. Şulluğa bak.
Bak ormanın derinliklerine hiç bakmıyoruz. Ormanın derinliklerine. Ormanın derinliklerine bak.
Orman güzelmiş.
Dört tane. Bak sana selam vereyim.
Kim?
Ha git onlara bir selam ver bak.
Kimler?
Git yanaş. Git yanaş.
Ya <laughs> senin adamların Kolibali onlar.
Git yanaş.
Kolibali senin adamların. Sen anlarsın Tarzancılığını.
Merhaba, hello. Şuralarda bir Türk gemi kaptanı olacaktı.
Bakalım yerini duruyor mu?
Gemiyle gitmesin.
Gemisi de orada bak. <laughs> Nasıl yüzerek gelmiş oradan buraya hayret.
Abi o kaptan abi yüzde.
Kaptanlar iyi mi yüzüyor? Kaptan sere serpile yatıyor.
Bu kaptan uyanır bakalım. Vardiyası geldi de.
Mesaisi başlamış mı kaptan?
Kaptanın adı ne?
Ahmet.
Yok o yerel adı var onun bir tane.
Kaptan J.
Heh şuraya.
Gezgin ne diyebiliriz ona? Kaptan ikinci plana geçmiş. <laughs>